Hikayelerle 40 Hadis.
Ayakkabı. Kış fena bastırmıştı. Sadi çok üşüyordu. Çünkü yırtık ayakkabısı su alıyordu. Ailesinin yoksul olmasına ilk defa o yıl üzüldü. İyi bir elbise, kalın bir palto ve sağlam bir ayakkabı alacak kadar paramız olsa ne olurdu diye söylendi. Bir gün elindeki çantasıyla okuldan eve dönüyordu. Büyük caminin yanına gelince ikindi ezanı okunmaya başladı. Sadi camide cemaatle namaz kılmayı çok severdi. Hemen cami avlusuna girdi. Abdest almak için şadırvana gitti. Çantasını kanepenin üzerine koydu. Kollarını sıvamaya başladı. Birçoğunu tanıdığı Müslümanlar şadırvanın etrafında abdest alıyorlardı. Bir musluğun önüne oturdu. Ayakkabısını çıkarmaya başladı. Çorabı yine kirlenmişti. Yırtık ayakkabısını öfkeyle yere attı. İşte bu sırada yanında abdest alan adamın bir ayağını yıkayıp kalktığını gördü. Zavallının öteki ayağı yoktu. Sadi, iyi bir ayakkabım yok diye üzüldüğü için utandı. Ayağı olmayan bu adamın belki de birçok ayakkabı alacak kadar parası vardı. Ama para her şeyi satın alamıyordu. Namazdan sonra ellerini daha yükseğe kaldırarak dua etmeye başladı. O gün Allah Teala'ya kendisine sağlam bir ayak verdiği için şükretti. Peygamber Efendimiz ne güzel buyurmuş. Kanaatkar ol. İşte o zaman en iyi şükreden sen olursun.